Kahramanmaraş'ta rezerv alan ilan edilen kapalı çarşıda bulunan esnaflar, tahliye için verilen on beş günlük sürenin yetersiz olduğunu belirterek konu ile ilgili Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkililerine çözüm noktasında çağrıda bulundular.
Biz devletimizden rica ediyoruz, bizi mağdur etmeyin. Bize makul süreyi mutlaka verin, biz de ona göre hareket edelim.
Esnaflar basın açıklaması yaparak ek süre talebinde bulundu.
Hatıralarımızı, birikimlerimizi, hayallerimizi enkaza teslim ettik. En acısı, en unutulmaz canlarımızı, yakınlarımızı kaybettik. Bizler de bu şehrin evladı olarak şehrimizin yeniden ihya ve inşasına inşasını elbette isteriz. Yapılacaklara karşı değiliz. Kanunlara kesinlikle saygılıyız. Keşke süreyi on beş gün değil de dört beş ay sonra alsaydınız. Biz de kendimize yeni bir yol haritası belirlerdik.
Kahramanmaraş Kapalı Çarşı esnafı Muzaffer İşbilir durumu şu sözlerle özetledi.
on beş günlük sürede bir barakayı, bir küçük odayı, hatta bir çadırı bile taşıyamazsınız. Nereye gideriz? Nerede kalırız? Nerede yaşamımızı sürdürürüz? Ekmeğimizi nereden kazanırız? Verilen on beş günlük sürenin sonbahara kadar uzatılmasını yetkililerimizden istirham ediyoruz. Tüm devlet yetkililerini bunu duyurmaya çalışıyoruz. Allah razı olsun.